Evet arkadaşlar, bugün de önemli bir bilgilendirmeyle karşınızdayız. Müşterilerimizden ve çevremizden gelen yorumlara karşı bu videoyu çekiyoruz. Serviste yani bayilerde araba kaplanmazsa, biz kaplamazsak arabanız garanti dışında kalır diye söylüyor. Biz de diyoruz ki bayide araba kaplanırsa da kaplanmazsa da dışarıda kaplatırsanız da arabanın garanti süreci bitmez. Bizim kapladığımız sistemde hazır kesim sistemi var. Arabanın hiçbir yerini sökmediğimiz için arabanın garantisi falan hiçbir şey kaybolmaz arkadaşlar. Bu da serviste servis zoruyla kaput koruma yapılan TPH dediğimiz bir ürün. Bu şekilde paramparça olan bir ürün. Servislerde yapılan ürünlerin %95'i diyelim. Hepsini katmayalım bunu bayilere ve servislerimizi. TPH ürünü kullanıyor. Niye? Çok fazla, çok daha fazla para kazanmak amaçlı yapılıyor. Biz de diyoruz ki bu tarz bizim gibi butik ve kurumsal yerleri tercih edin. Bu tarz yerlerde doğru yerlerde kaplatın diye söylüyorum. Bizim kullandığımız hazır kesimden sebep bu şekilde biz sökmeden kapladığımız için garanti kapsamı dışına çıkmaz. Ek olarak da şunu da ilave edeyim arkadaşlar. Bizdeki fiyatlar hazır kesimi olan araçlar için de 50.000 TL'den başlayan komple kaplama fiyatlarımız bugünden itibaren başlamıştır. Siz değerli müşterilerimizi dükkanımıza, işletmemize bekleriz. Herkesin işi gücü rast gitsin. Hayırlı işleriniz olsun.